Seçim geldi yaklaştı mı bunu yaptınız?
Ee, Sayın abi.
Millete yazık yani.
Sayın abi.
Dinle amca.
Sayın abi.
Konuştun, konuştun dinle.
Ya din... Abi ben dinledim. Ben dinlemişim.
Konuştun dinle. Tamam sus, konuştun dinle.
Ben dinlemişim.
Cevabını al, cevabını.
Tamam mı? Niye?
Cevabını al.
Ben cevabını şu an veriyorum.
Cevabını al ondan sonra.
Milleti buraya sıkmanın bir anlamı yok. Bir hafta izin bize verin.
Amca bak. Konuştun, konuştun cevabını al.
Ben konuşmuşum.
Cevabını al.
Bana bırak Allah sen işimden kaldım böyle, işten kaldım böyle.
Cevabını al.
Milleti buraya sıkıştırıyorsunuz.
Konuşma, seni çağırıyor. bin dört yüz kilometre yol gidip geliyor. Ya konuşma, konuşma, geç içeri. Sana ne? Sana ne? Sana ne? Yavşağa bak. Ya lan.
bin dört yüz kilometre yol geliyor ben. Allah'tan
Depremin üzerinden bir yıldan fazla süre geçmiş olmasına rağmen Adıyaman'da hak sahipliği muamması devam ediyor. Bakanlık seçim öncesi bir günlük süreyi tekrar başlattı. Sabahın ilk saatlerinden beri, beri hemşehrilerimiz burada kuyrukta bekliyorlar. Burada doğru dürüst bir hazırlık yapılmamış. Vatandaşlarımız kuyrukta bekliyorlar, muhatap bulamıyorlar ve ciddi bir yığılma var. Buradan Adıyaman Valiliğine çağrı yapıyorum. Bu yığılmanın önüne geçilmesini talep ediyorum. Bütün vatandaşlarımızın mağduriyetini giderecek şekilde başvuru kabul istasyonlarının sayısını arttırmalarını talep ediyoruz. Madem müracaatlar alacaksınız, madem vatandaşın hak sahipliği konusundaki haklarının teslimi konusunda çalışma yapacaksanız AFAD'da yeterli kadar vatandaşın taleplerini karşılayacak şekilde müracaat alma istasyonlarını oluşturun. Bu çileye son verin diyoruz. Bakanlığa da çağrı yapıyoruz. Adıyamanlıların mağduriyetini bugüne kadar gidermediniz. Son güne sıkıştırıp on iki saatlik süre vermek vicdansızlıktır. Bu süreyi gerekirse uzatın. Bütün müracaatları alın ve hak kayıplarının önüne geçmek için de çalışmaları titizlikle yapın. Burada müracaat eden vatandaşlarımızın zaman zaman müracaat dilekçelerinin kaybolduğuna tanıklık ediyoruz. Zaman zaman müracaatların haksız bir şekilde reddedildiğine tanıklık ediyoruz. Vatandaşı mahkeme koridorlarında hak arama mücadelesi için kuyrukta beklemelerine ve o koridorlarda sürünmelerine izin vermeyin. Burada gerekirse AFAD'a yeni personel tayin edin ve Adıyamanlı'nın hakkını teslim edin diyoruz. Bu çile artık son bulsun. Adıyamanlı zaten mağdur, Adıyamanlı zaten mazlum. Bir de sizin bu kötü uygulamalarınız nedeniyle Adıyamanlı hemşehrilerin mağdur olmasınlar. Ben bu süreci takip edeceğim. Gece geç saatlere kadar da sürekli buralarda olacağım. Bu sorun çözülünceye kadar da takipçi olacağız. Adıyaman Valiliğimize ve AFAD yetkililerine çağrı yapıyoruz. Bu yığılmayı önlemek için tedbir alın. Vatandaşlarımızı daha fazla mağdur etmeyin diyorum. Bütün hemşehrilerime de şu çağrı yapıyorum. Yanınızdayım. Bu hakkın teslimi konusunda ve hak sahipliği konusunda hakkınız alınıncaya kadar da sesiniz olmaya ve yanınızda olmaya devam edeceğim. Hepinize teşekkür ediyorum.
Şimdi ben e, yetmiş yaşındaki bir annemin yaşadığı altmış yıllık bir toprak evden gelmişim. İki kere geldiler, az hasar verdiler. Bunu dağdaki çobanı getirsen hiçbir adam, bilgisi olmayan adam, ne demir var, ne kolon var, ne kiriş var. Buna az hasar verdiler. Ben dedim niye az hasar vermişsiniz? Dedi, ağır olması için ya yıkılması ya da eğilmesi lazım. Yani ayakta diye bize az hasar verdiler. A bu şeyi biz üç aydır çekiyoruz. Hak sahipliği olamadı. yetmiş yaşındaki bir annem için ha, benim için değil yani.
Çadırda yaşıyorlar. Bu bir senedir deprem olmuş ve benim ailem hala çadırda yaşıyor. Ben beş keredir, biz beş keredir mücadele ediyoruz ama boş. Bu sonuncusu. Oldu oldu, olmadı olmadı. Hala ni- neden benim ailem çadırda yaşasın şimdiye kadar? Herkes de kontör var. Sadece benim ailem şu, şimdiye kadar hala çadırda yaşıyorlar. Bu hak mı, adalet mi? Teşekkürler.
Sıraları çek kurban. Şimdi de ki, de ki Adıyaman'ın azabı bu. Gel ki ben konuşayım. Akşam saat on birden beri buradayım, on ikiden beri. Ha.
Gündüz Adıyaman'da yaşıyorum. Deprem bölgesinde yaşıyoruz. Evlerimizi, barklarımızı, ailelerimizi, yakınlarımızı kaybettik. Ve kaybetmenin sonucunda bu rezil kepazeliği tekrar yaşıyoruz.
Sadece kimliğinizi vermeniz yeterlidir. Bak yine diyorum. Özellikle söylüyorum. Tapusu kendi adına ait olanlar için diyorum. Babanın adına ise bu geçerli değil. Tapu senin adına ise kimliğini bırak, biz gereğini yaparız. Başvurunu senin yerine biz kendimiz yapacağız.
Sırayı boş ver. Niye üç beş gün uzatsanız ne olacak yani? Milleti buraya sıkıştırmışsınız. üç beş gün izin ver millete. Yol verin. Yani bir günde yirmi dört saatte bu bitecek bir iş mi?
Sevgili hemşehrilerim, bak.
Bir hafta izin verin millete.
Sevgili hemşehrilerim, şunu, şunu açık yüreklilikle söylüyorum. Normal yedi bin iki yüz altmış dokuz sayılı kanununa göre hak sahipliği süreci altmış gündür. Bizim devletimiz tek bir günde, tek bir süreçte bunlar bitmesin. Bizim mağdur olmamamız için bu süreyi bölmüştür. Şu an biz elli sekiz günü tamamladık. Bir günü bugün açıyoruz. Bir günümüz daha saklı kalacak. Bunun amacı tamamen şu an gördüğüm kişilerin mağdur olmaması. Yani sizin için.
Sizin için bu e, süreleri açtık. Başvurularınızı yapacağız, değerlendirmelerimizi biz yapacağız Allah'ın izniyle.
Konuşma, seni çağır. bin dört yüz kilometre yol gidip geliyor. Ya konuşma konuşma geç içeri. Sana ne? Sana ne? Yavşağa bak. Ya bin dört yüz kilometre yol geliyor ben. Allah'tan korkun.
Kimliklerinizi alacağız. Daha sonra size telefon açıp çağıracağız. Bugün son şart değil. Sadece bugün giriş yapılacak. Sizin cevaplarınız yarın, öbür gün, öbür gün çağır, telefona çağıracaklar. Davet edecekler. Yoksa her birinize yarım saat ayırmayla bu topluluğu biz akşama kadar bitiremeyiz. Başka türlü çözüm yok.
Sen de biliyorsun, ben de biliyorum zaten.
Hem içeriden hem karşı ofislerimizden başvuru alıyoruz. Bir de sayın vatandaşlarımız, tüm ilçelerimizde başvuru merkezlerimiz var. İlçelerimizden buraya gelen vatandaşlarımız lütfen hepsi bulunduğu ilçelerdeki kaymakamlıklara gidebilir. Oralardan da başvuru alıyoruz. Sadece
İnsanlara yardımcı olsunlar.
Şey, müracaat tahmin çok fazla oldu. Onun için dışarıda arkadaşlar yaptık, ne yapalım? Bak her işte o bir her birinin tapusu yok. Birinin tapusu yok, bir iki bir. Artık her bir on beş yirmi dakika. Bu kadar insan bir çarpıp bölersen, ya kardeşim bak on yedi kişi, yirmi beş kişi çalışıyor.
Sayın vatandaşlarımız bakın sağ tarafımızda kimliğiyle vatandaşlarımız direkt orada vatandaşlarımızın yanında vatandaşlarımız sağ tarafa başvuru için geçebilir. Hem içeride hem sağ tarafta hem de karşı tarafta ofislerimiz açık.
Hemen girişini pratik çözüm yapacaklar.
Daha hızlı olacak. Tamam da kardeşim sen herkese niye tepki gösteriyorsun?
Şimdi tapumuz yok. Onu nasıl yapacağız?
Bir, bir arkadaşlar daha aydınlansın. Şimdi veraset ilanı sana verdim.
Tamam.
Kendi adıma başvuru yapacağım.
Tamam.
Kimliğimi de sana verdim. Telefon numaramı da yazmışım. Hak sahibi ismini de yazmışım.
Tamam işte. tamam.
Herkes bu şekilde hak sahibi ismini bir de telefon numarasını yazsın.
Ha. Aynen.
Sen bak içinden çıkamazsın ha, ben sana söyleyeyim bu He.
İçinden çıkamayız zaten.
Herkes telefon numarasını Telefon numarasını yazsın.
Kartları kaybedersin ha. Kartları kaybedersin, sorumluluk kazanırsın.
Ya şeyde de yok. Yani ilk anda panikle bazı hatalar yapmış olabilir. Düzeltiriz. Düzeltiriz, merak etme. Bir şekilde bak en kötü ne yaptı? Bazı olabilir. Çok, çok insan söyledi. Benim memurum hata yapmışsa dedi. Mahkeme itiraz edip bir kişi gelsin yapsın. Yani herkes insan demokratik ülke. Herkes hakkını arayabilir. Memurları da bir şey değil. iki yüz tane adam her birbirinden farklı. Hep aynı adama mı denk geldi?
Yok, aynı devlet.